Selam herkese. Yaz mevsimi Kıbrıs'ta kendisini çok fazla gösteriyor artık. Böyle şu anda klima altındayım bu arada ve yani klima altında olmama rağmen içten içe terlediğimi hissediyorum. Bu gereksiz detaylarla bu videoyu açmak istemezdim ama sıcaklara hiç tahammülüm yok. Bu böyle başlayayım. Bugün farklı bir video mu değil, yine kitaplarla ilgili bir video çekiyorum. Yaz aylarında okuyabileceğimiz, yazın rahat okunan ve böyle daha keyifli olabilecek bazı kitaplar seçtim. Arkamda görmüş olduğunuz bu kitaplıktan. Burada olmayı o yüzden seviyorum. Çünkü bir kitap önereceğim zaman, geçmişten başka kitaplara bakabileceğim zaman hepsine buradan bir anda bakabiliyorum. O yüzden hoşuma gidiyor. Çok uzatmadan videoya geçelim isterseniz. Rastgele seçtim bu arada bu kitapları. Ve yani muhtemelen hepsinin baskısı vardır. Bulunabilecek kitaplar olduğunu düşünüyorum. Ama eğer bulunamazsa da kusura bakmayın. Umarım böyle hevesinizi yükseltip ondan sonra hayal kırıklığına uğratmam sizi. Bu arada eğer kanala abone değilseniz kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hype diye bir özellik var. Bunu duyuyorum içerik üreticilerinden ama nasıl oluyor? Nasıl, benim mi etkinleştirmem lazım onu yoksa rastgele bazı hesaplarda çıkıyor mu bilmiyorum. Eğer öyle bir şey de çıkarsa ona da tıklarsanız videonun işte ilgisini çekebilecek başka insanlara da önermesini sağlıyor YouTube. O yönden iyi oluyor. Çünkü diğer türlü video başkalarına önerilmiyor. Özellikle böyle daha eğitici, daha kitaplar, kültür, sanat tarzı videolar biraz daha geri planda kalabiliyor YouTube algoritmasında yaz aylarında özellikle. El birliğiyle bunu çözebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden abone olursanız, beğenirseniz, bu kitaplarla ilgili fikriniz, yorumunuz varsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum. Gelen yorumları çok seviyorum videolarımda. X kişisi kitap okuyordur ama çevresinde kitap okuyan biri yoktur. Dolayısıyla okuduğu kitapları anlatabileceği bir ortam oluşturmuş oluyor aslında yorum kısmı. Öyle bir tartışma ortamında olmuş olabilir diyerek kitaplara geçiyorum. İlk sırada Unutma Dersleri, Unutma Dersleri ya da Nermin Yıldırım. Ben bu kitabı bayağı uzun zaman önce okudum ama okuduktan sonra hiç aklımdan çıkmadı, hiç unutmadım. Normalde böyle arka arkaya birçok kitap okuduğum dönemlerde bazı kitapları üzerinden yıllar geçtikten sonra unutabiliyorum ama bu kitabı cidden <laughs> yani ismi Unutma Dersleri olmasına rağmen unutmadım. Doğan Kitap'tan çıkan bir baskısı. Şu an bu kitap baskısı üzerinden Nermin Yıldırım da 2-3 tane sanırım yayın evi değiştirdi. Bu ilk çalıştığı yayın evi olabilir. Hatta bu kitapta 2015 basımı, muhtemelen 2015'te okumuşum. Daha henüz 3 kitabı yayınlanmış bu dönemde Nermin Yıldırım'ın.
Bu kitap böyle nasıl söyleyebilirim? Bu kitap güzel bir sahil kitabı aslında. Yani Nermin Yıldırım'ın bütün kitapları öyle. Yazın çok keyifle okunabilecek, çok kısa olmayıp biraz daha uzun olup sürükleyici olup sizi keyiflendirecek, aynı zamanda düşündürtecek kitaplar. Bu sahil kitabı derken yanlış anlaşılmasın, herhangi bir küçümseme gibi bir şey kullanmıyorum. Hiçbir kitap için aslında onu söylemem. Her kitabın bir okuyucusu, her ürünün bir alıcısı vardır. Herkes okuduğu şeyden, tükettiği şeyden başka bir anlam çıkarır ve bunu hayatında uygular. Belki uygulamadan gelip geçer. Belki o anlık o kişiye bir dönemini atlatmaya yardımcı olabilir bu kitap, film, dizi neyse. Bunlar bir araç olarak aslında hayatımızda devam eder. Sonuçta ben bu kitabı okuduğumda ya da başka bir kitabı okuduğumda bunu hayatımın amacı haline getirmiyorum. O yüzden yani okunsun, ne olursa olsun okunsun diye düşünüyorum. Bu kitaba neden böyle sahil kitabı dedim? Nedense bana yaz, Nermin Yıldırım'ın bütün kitapları böyle yazın okunabilecek, yazın başlayan bir dizi gibi hissettiren şeyler, içindeki karakterler, çatışmalar, oluşturduğu dünyalar, fikirler bunları çok besliyor bence. Unutma Dersleri, Nermin Yıldırım'ın diğer kitapları dediğim tüm kitaplarını okumadım. Saklı Bahçeler Haritası'nı okumuştum. O kadar. Başka kitabını okumadım. Bir de bunu okudum galiba Nermin Yıldırım'dan. Saklı Bahçeler Haritası daha klasik bir kitaptı. Daha teknik olarak daha klasikti. Bu kitap biraz daha böyle oyunlu, daha yaratıcı bir konu üzerinden işlenen bir fikir üzerinden işlenen bir kitap. O versiyon da güzeldi. O tarz da güzeldi Nermin Yıldırım'ın. Bu tarz da güzel. Burada bir karakterimiz var ve bu karakter aşk acısıyla boğuşuyor ve bunları unutmak için bir unutma merkezine başvuruyor ve bu merkezde aşk acısını sildirmek için bazı şeylerden ödün vermesi gerekiyor. Bazı şeyleri kabulleniyor. Sonrasında unutmak gerçekten işe yarar mı? Unutmak bir çözüm mü gibi birçok şeyi aslında sorguluyor insan. Özellikle böyle işte Alzheimer gibi, demans hastaları gibi hastalar üzerinden de verilen örnekler olur ya, unutacağı zaman bir şeyleri daha mı iyi olur? Unutmak çözüm müdür? Ya da unutmak mı en güzelidir? Öyle hastalıklar için bazen duyuyorum. Tabii ki bunlar böyle temenni ya da büyük yorumlar değil ama insanların böyle söylediğini, bir şey paylaşıldığı zaman sosyal medyada altında yorumların olduğunu, işte en güzel hastalık falan tarzı şeyler görüyorum. Ama bu da yani unutmak da o beynin içinde bir pus gibi, bir sis gibi bir şeyin oluşması ve hatırlayamamak, ikileme düşmek, onun yarattığı huzursuzluk gibi gibi birçok şey düşündürtüyor bu kitap. Doğrudan oradan yola çıkmasa da. Ama unutmak gerçekten çok farklı bir deneyim. Deneyim demek belki yanlış olur buna ama çok farklı bir eylem belki. Eylemsizlikten gelen bir eylem. Unutmak üzerine eğer okuduğunuz bir kitap varsa bu konuları ele alan, unutmayı, hatırlamamayı gibi gibi böyle bir kitap öneriniz varsa lütfen yorum olarak bırakın. Çünkü gerçekten çok ilgimi çeken konulardan biri. Ama böyle bulamadım yani buna benzer konular. Yapay zekaya da sorduğun zaman kafasından rastgele kitaplar matchleyip onları anlatıyor. Onları söylüyor öneri olarak. Olmayan kitapları söylüyor bu arada yapay zeka.
Bu sahtekarlığı öğrenmiş insanlardan sanırım. O yüzden eğer varsa böyle şeyiniz, önerileriniz bekliyorum. İkinci kitabım Nezihe Meriç'ten Alaca Ceren isimli kitap. Ben bu kitabı 2024'te okuduğum ve en sevdiğim kitaplar listesi gibi bir şey yapacaktım. Yapamadım onu. Orada anlatacaktım, anlatamadım. Alaca Ceren benim çok etkilendiğim incecik bir kitap ama inanılmaz etkilendiğim bir kitap. Çok kısacık bir roman. Bunun baskısı var mıdır, bulunur mu bilmiyorum. Ama eğer bulursanız lütfen okuyun. Tek bunu söyleyebilirim. Bu kitap yaz için çok doğru bir kitap olmayabilir. Çok üzücü ve hüzünlü bir kitap. Özellikle babaanne, dede, anneanne gibi konular, onların kayıplarıyla ilgili bir hüznünüz varsa ve bunlara hüzünleniyorsanız bu kitap biraz tetikleyici olabilir. İhmal edilmiş çocuklar, ihmal edilmiş çocukluk, anne baba ayrılıkları sonrasında çocukların başına gelenler ve orada o kendini ifade edemeyiş biçimleri Ceren karakterinin ve bu karakter üzerinden kurgusal bir dünya oluşturması kendine, kendi kendini yetiştirmesi ve büyütmesi, bunun yanında araya giren babaanne, dede gibi karakterlerin çok geçici olması aslında çocukların hayatında birçok şey vardı bu kitapta. Beni çok etkilemişti. Okuduğum zaman çok duygulanmıştım. Ve Nezihe Meriç'in çok tarzında bir kitap değil aslında bu. Çünkü Nezihe Meriç biraz daha postmodern, daha farklı teknikleri oluşturarak bir şeyler yazan bir yazar. Bu kitapta da bu arada postmodern unsurlar var bence ve bu kitapta çok klasik, dümdüz akan bir roman değil. Bazı noktalarda karakterin bilinç akışını mı okuyorsunuz yoksa bir olay mı okuyorsunuz, kurgu içinde kurgu mu var gibi şeyler görebiliyorsunuz bu kitapta da. Yaz için bunu önermeyi istemezdim ama gerçekten çok güzel bir kitap. O yüzden önermeden geçemedim. Sonra bana kalırsa bu da yine bir yaz kitabı olabilecek bir kitap. Eve Dönmenin Yolları, Alejandro Zambra'dan. Bu benim Zambra'dan okuduğum ilk ve tek kitap. O yüzden diğer kitapları nasıldır bilmiyorum ama dili, anlatımı çok kolay bir yazar. Aynı zamanda çok da güzel anlatan, olayları çok güzel anlatan bir yazar. Şililiydi sanıyorum yazar. Latin Amerika ülkelerinden birinden bir yazar ama hangi ülkeydi? Şili'ydi sanırım. Evet, Şilili. Ve bu kitabı okurken bu kitap içinde böyle Şili'deki askeri darbenin ayak sesleri ve sonrasında ki insanların huzursuzluğu gibi birçok konu vardı kitabın içinde. Ana tema olarak değil ama hep bunu söylüyorum. Çok sevdiğim bir türdür bu. Bir konu anlatılırken örneğin sokağa çıkma yasağıyla ilgili bir konu anlatılacak. Bunu doğrudan orayı anlatarak ya da sokağa çıkma yasağının neden olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl olacağını uzun uzun anlatmadan iki karakterin diyaloğu arasında şuraya işte geç kalmayalım çünkü sokağa çıkma yasağı var gibi bir diyalogtan o yıllardaki Şili'nin nasıl bir süreçten geçtiğini, insanların nasıl şartlar altında yaşadığını, demokrasinin nasıl olmayışını falan gibi birçok şeyi anlayabiliyorsunuz ve sonrasında bu sizi biraz araştırmaya, biraz okuduğunuz ülkenin edebiyatıyla ilgili bir şeylere incelemeye itiyor ve bu bence çok güzel bir şey, bu edebiyattaki bu güç aslında. Yani kurgu bir metin okurken bile kurgu dışı olabilecek şeyleri araştırırken bulabiliyorsunuz kendinizi. Eve Dönmenin Yolları da bu kitaplardan biriydi. Kesinlikle başka kitaplarını da Zambra'nın okumak istiyorum.
Ve bunu şey olarak da önerebilirim. Storytel'de, reklam değildir. Storytel'de e-kitap olarak tabletinize, bilgisayarınıza, telefonunuza kitapları indirebiliyorsunuz. Sesli kitap olmadan da, sesli kitap okuyamıyorsanız, dinleyemiyorsanız eğer, ki ben dinleyemiyorum. Notos Yayınları'nın neredeyse bütün bastığı kitaplar sesli kitap değil, e-kitap olarak şeyde var, Storytel'de var. Ondan sonra Doğan Kitab'ın kitapları birçoğu orada var. İletişim Yayınları'nın birçok kitabı e-kitap olarak var. Böyle gerçekten çok zengin bir kataloğu var Storytel'in e-kitap koleksiyonunun ve ayda 200 liraya yakın bir ücretle bu koca şeyden faydalanabiliyorsunuz. Ondan sonra tiyatro dinleyebiliyorsunuz oradan. Sesli kitap, böyle ben bazen tekrar okumuş olduğum kitapları gece uyurken sesli kitap olarak da dinliyorum. Böyle birçok güzel özelliği var Storytel'in. O yüzden bir bakın derim. Bu da var. Eve Dönmenin Yolları da e-kitap olarak var, okumak isterseniz. Sonra Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Bu da bence yaz kitabı. Yazın çok güzel okunabilecek bir kitap. Böyle yani bir videoda bu mu önerilir bilmiyorum. Çok bilindik, yani benim önerime ihtiyacı olmayan bir kitap ve yazar ama bu benim hissettiklerim videoda ve benim anlatmayı sevdiğim şeyler. Dolayısıyla bu kitabı da öneriyorum. Hüseyin Rahmi Gürpınar kesinlikle edebiyatta ve edebiyatın çağdaşlaşmasında, Türk edebiyatının bunun atası gibi bir şey. Kesinlikle o anlatım tarzı, çağdaş düşünce yapısı, eleştirel bakış açısı gibi birçok şeyi sanki böyle günümüzde geçen bir kitap okuyormuşum gibi hissettim burada. Özellikle şeyi de çok etkiledi beni Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç'ta. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın aslında diğer kitaplarında da bu söz konusu. Kadın karakterlerinin çok güçlü olması ve kadın karakterlerinin yaşayan karakterler olması beni çok etkiliyor Hüseyin Rahmi Gürpınar kitaplarında. Çünkü böyle bu dönemin kitaplarına baktığımız zaman ben sürekli şeyi görüyorum. Tek boyutlu kadın karakterler, yaşamayan kadın karakterler, erkek bakış açısından yazılmış ve erkeklerin dünyası içinde şekillenmiş kadın karakterler. Tıpkı böyle işte tiyatroda kadınların sahneye çıkmasının yasak olduğu dönemlerde erkek oyuncuların kadın rollerini oynaması gibi bir şey hissediyorum bazı kitaplarda, özellikle Türk Edebiyatı'nın başlangıcındaki kitaplarda. Hüseyin Rahmi Gürpınar'da bu yok. Bunu çok başarılı bir şekilde gözlemlemiş muhtemelen ya da çok fazla kadınların bulunduğu ortamlarda bulunmuş ve bunu çok güzel yansıtmış eserlerine. Bu kitapta örneğin kadınların eve hapsolması, evde vakit geçirme durumları, sokağa doğru düzgün çıkamamaları gibi özgürlüklerinin olmayışını iğneleyen bir dille anlatmış ve kadınların yanında olan bir yerden aslında. Yani ben Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın ilk feministlerden olduğunu, ilk Türk feministlerden olduğunu nedense düşünüyorum. Yani bunu doğrudan dillendirmese de, belki feminist olarak kendini tanımlamasa da bakış açısı olarak ve yaşadığı çağın olduğu yıllardaki düşünceleriyle, yani o oradan günümüze kadar gelseydi muhtemelen çok ilerici bir fikir sahibi, ilerici bakış açılarıyla olan biri olurdu Hüseyin Rahmi Gürpınar gibi hissediyorum. Çünkü 1900'lü yılların başında bile Çok aydın görüşleri var ve çok ilerici görüşleri var. Bu kitapta da buna yer verilmiş. Çok kısa bu kitaptan bahsedeyim. Burada bir söylence var kitap içinde. Dünyaya bir meteor çarpacak. Tıpkı 12 Eylül şey gibi. 12 Eylül 2012 olayları gibi Türkiye'de değil aslında bütün dünyada 2012'de dünya batacaktı ve Şirince'ye girecektik ya. Onun gibi bir söylenti çıkıyor ve tabii buna insanlar 1900'lü yılların başında çok inanıyorlar. Dünyanın sonuna geleceğine inanıyorlar ve burada bir karakter var. Kadınlar tarafından çok reddedilmiş bir karakter. Kadınlardan intikam almak istiyor ve evde sürekli konferanslar veriyor. İşte dünya batacak, şunu yapmalısınız, bunu yapmalısınız, meteor çarpacak, bu böyle olur gibi. Ve bu konferanslar sırasında bir şeyler oluyor ve görüyoruz dünya batıyor mu, meteor çarpıyor mu, ne oluyor gibi bir yere okuyoruz. Tıpkı bu kitabı okurken Mahir Ünsal Eriş'in son kitapları gibi hissettim. Öbürküler ve diğerleri gibi. Daha doğrusu Mahir Ünsal Eriş'in kitaplarını okurken böyle hissetmiştim. Çünkü bunu daha önce okudum. Bu kitabı da tavsiye ediyorum. Özellikle İthaki'den çıkan yayınları, bilmiyorum diğer yayın evleri nasıl basıyor ama İthaki günümüz Türkçesiyle basıyor Hüseyin Rahmi Gürpınar kitaplarını. Bu versiyonuyla okuması da çok rahat ve kolay ve çok akıcı. Aynı zamanda biraz da böyle şeyden, materyal üzerinden gidersek İthaki'nin gerçekten sayfa kalitesi, kağıt kalitesi, puntoları çok iyi. Çünkü birçok yayın evinin artık kağıtları yani böyle şey gibi görebiliyorsunuz çoğu zaman sayfanın arasından diğer sayfa yansıyor falan ışıkta. İthaki'nin öyle değil. Kağıt kalitesi de güzel o yönden. Dolayısıyla İthaki'ye bakmanızı tavsiye ederim. Kapaklarını da bu arada bu serinin ben çok beğeniyorum. Bu galiba serinin ismi Türk Edebiyatı Klasikleri doğrudan. Çünkü başka, yani sadece Hüseyin Rahmi Gürpınar değil, başka klasik Türk yazarlarının da eserlerini Türkçeleştirip bastıklarını gördüğüm kitapçıda İthaki yayınlarının. Hatta Mehmet Rauf'un ilk psikolojik roman Eylül'ü orada basıldığını gördüm yine bu tarz bir kapakla. Onu da alıp okuyabilirim aslında çünkü hiç okumadım ve hep merak etmişimdir. Günümüz Türkçesiyle okumak daha keyifli olabilir gibi düşünüyorum. Bu kitabın kapak görselinde Amedo Preziosi isimli sanatçının resmi kullanılmış, eseri kullanılmış. Böyle cumbalı evlerde konaklar, cami ve İstanbul hayatı peçeli kadınlarla 1910'lu yılları tasvir etmiş burada ressam. Ve üzerinde bir şeyin de, meteorun da çarpıyor oluşu gibi bir şey var. Böyle bunu da tavsiye ederim. Yani bir film var, tavsiye ederim, Fight Club gibi oldu ama Gerçekten tavsiye ederim. Gönülden tavsiyemdir bu. Son iki kitabım da daha kuzeyden ve yabancı edebiyattan. Sabahtan Akşama Jon Fosse, Fosse ya da bilmiyorum. Jon Fosse 2023'tü sanırım Nobel ödülü kazanmıştı. Bu kitabı ben ondan önce okudum diye hatırlıyorum. Bu böyle sabahtan akşama aslında kitap kapağından bize biraz spoiler veriyor. İki farklı katmanda anlatılan bir kitap. Yaşamla ölüm arasında ve ben bu kitabı okurken doğrudan his olarak hatırlıyorum. Kitabın konusunu çok hatırlamıyorum dürüst olmak gerekirse. Bu kitabı okurken şunu hissetmiştim. Herhangi bir şeyin bitmemesi için uğraşmak, içimizde onun sevgisiyle, büyüsüyle yaşamaya çalışmak ve aynı zamanda elimizden kopup gitmesin, kopabilir, kaybedebiliriz gibi bir hisle okumuştum. Aynı zamanda böyle okurken biraz çaresiz hissettiren ama sonunda da içinize bir huzur bırakan bir kitap bence Sabahtan Akşama. Johannes ayakta durmuş tepelere, çayırlara, kayalıklara, evlere bakıyordu. İskeleye, kıyı şamandırasına bağlı kendi küçük kayığına, iskeledeki ambarlara bakıyordu. Yol boyunca uzanan evleri, kulübeleri gördü. Bütün bunlar karşısında yoğun duygulara kapıldı. Çünkü çayırlar ve geri kalanlar, bildiği ne varsa onun bu dünyadaki yeriydi. Onun da hepsi, tüm tepeler, ambarlar, kıyıdaki kayalar ve onları bir daha hiç böyle göremeyeceği duygusuna kapıldı. Ama içinde kalacaklardı. Kendisi olarak, bir ses olarak, neredeyse bir ses olarak içimde kalacak diye düşündü Johannes. Ellerini kaldırıp gözlerini ovuşturdu. Hepsinin ötesinde gökyüzünde, her bir duvarda, her bir taşta, her şeyde bir pırıltı vardı. Tüm tekneler parlıyordu ve artık anlamıyordu Johannes. Bugün hiçbir şey eskisi gibi değildi. Bir başkalık vardı. Ama ne olabilir bu diye düşünen Johannes anlamıyordu. Arka kapak yazısına bakarak almıştım ve çok çarpılmıştım. Böyle birini kaybettiğiniz zaman tuttuğunuz yas sonrasında garip bir rahatlama, sanki bir görevi tamamlamışsınız gibi gelen bir huzur gibi ve o huzurun hissettirdiği suçluluk. Bunları bana sorgulattı bu kitap okurken. Çok etkilenerek okumuştum. Dolayısıyla tavsiye ediyorum. Son kitabım Judith Hermann'dan, Hermann ya da Alman bir yazar, Yuva. Bu da bir roman. Bu da böyle kuzeyde başını alıp gitmiş şeyin, Doppler'deki karakterin bir kadın versiyonu gibi bir şeyi okuyoruz aslında burada. Doğrudan o sadece bu his olarak ve küçük bir benzerlik olarak bunu söyleyebilirim. Judith Hermann burada doğrudan Doppler karakteri gibi değil ama bir alıp başını gitme hissi, o belirsizliğin yarattığı ikilemler, sorgulamalar, alışmış olduğun düzenin yıkıp, alışmış olduğu kurulu düzenini yıkıp başka bir yere gitmesi bir karakterin. Ve bunu, ismini unuttum karakterin, o karakter üzerinden okuyoruz. Ve böyle ben şey hikayelerini de seviyorum. Doğup büyüdüğü yerlere bir karakter geri dönüyorsa ve döndüğü zaman aradığını bulamıyorsa ya da hatırladığı şey o değilse ya da özlediği şey aslında o karakterin yıllar önceki hali ise sadece. Yani yıllar sonra göç ettiğiniz ülkenize dönmüşsünüz ama aslında siz yıllar önceki sizi özlüyorsunuzdur. O ülkeyi değil belki de.
Burada onu hissettim ben okurken ve burada insan ilişkileri, o kuzeyli ilişkiler, biraz daha soğuk, mesafeli ilişkilerin bile nasıl kırılabileceğini, nasıl daha insanileşebileceğini Yuva isimli romanda hissettim. Diğer kitaplarını da çok merak ediyorum yazarın. Judith Herman'ın bence inanılmaz bir atmosfer yaratma gücü var. Bunu okuyucuyu içine alarak yapıyor ve hiç dikkatini okuyucunun dağıtmadan tak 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 size onu sunuyor. Tokat gibi anlıyorsunuz ve ben ne okuyorum diye gibi bir büyülü bir hisse ulaşıyorsunuz bu kitabı okurken. Diğer kitaplarında öyle midir bilmiyorum. Şöyle yorumlar var Judith Herman'la ilgili ve kitaplarıyla ilgili. Bazı okurlar Judith Herman'ın öykülerini çok severler. Bazıları romanlarını severler. Romanlarını seven öykülerini sevmez, öykülerini seven romanlarının içine giremez. Ben romanıyla başladım Herman'ı okumaya ve çok sevdim. Bilmiyorum öykülerini okursam sever miyim, sevmez miyim? Okuyup bu yarışmaya, bu dahil olmak istiyorum ben de bu yorumlamaya ve yorum yapabilme hakkına. Böyle, bu da son kitabımdı. Başka kitap var mı diye düşünüyorum. Bir kitap daha var aslında. Ondan da çok kısa, çok kısa bahsetmek istiyorum. Bu kitabı ben bunu da yıllar önce okumuştum. Buraya gelince kitaplıkta buldum. Alain Elkan'dan Fransız Babam ve Eren Cendey tarafından çevrilmiş. İtalyancadan çevrilmiş. Bu kitap bana, tekrar okudum bunu buraya gelince. Çünkü bunu ben yani yanlış hatırlamıyorsam eğer 2008 basımı, ben bu kitabı sanırım ortaokulda okudum. Ve sonra tekrar burada okuyunca o zaman da çok sevmiştim. Bu zaman daha farklı. Yani aradan geçen 15-16 yıllık tecrübeyle daha farklı bir hisle okudum. Kitap böyle o Fransız tarzı aslında. Fransızların kendilerini deşmesini ve bütün hayatlarını, böyle bazı insanlar içki içtikleri zaman anında dökülürler ya, bütün hayatını anlatır, sırlarını anlatır, düşüncelerini anlatır, duygularını, her şeyini şeffaf olur tamamen ve her şeyi size sunar. Fransızlar da yazı yazdıkları zaman bence, edebiyat yaptıkları zaman öyle oluyor. Fransız Babam da buna çok uyan bir şey, kitap. Gerçi yazarın şeyini bilmiyorum, Fransız mı değil mi, ama o his geçiyor okurken. Bu bir kurgu ve kurgu kitapta şöyle bir şey var. Alain Elkan'ın babası çok kuralcı, otoriter, akılcı, her şeyi mantığıyla çözen, disiplinli bir adam. Ve yazar burada bir kurgu yapıyor. Bir mezarlıkta yazarın babasının yanına, Bay Elkan'ın yanına Roland Topor isimli yazarı. Roland Topor'un da bu arada kitaplarını okumadım ama oyunları da var sanırım. Yazarın babasının yanında Roland Topor var. O da ölmüş ve oraya gömmüşler. Ve bu kurgu içinde eğlenceli bir şekilde bunu okuyoruz. Bir taraftan o kuralcı adam, bir taraftan sanatçı biri ve işte sanatçı ile babasının çatışmaları üzerinden yazar eğleniyor aslında. Ve bu iki adam, yazarın ismini okumak çok zor. Bizim yazarımızın babası Bay Elkan ve Roland Topor böyle söyleşiyorlar, konuşuyorlar, hayattaki pişmanlıklarından bahsediyorlar. Şunu şöyle yapsaydım, bunu keşke böyle yapsaydım gibi iki ölü aslında oturup ondan sonra kendi pişmanlıklarını, gerçekleşmemiş hayallerini, ikisi de böyle bır bır çene çalıyor aslında. Güzel, eğlenceli bir kitap bu. Bence yazın okunabilecek bir kitap. Bunu da tavsiye ederim. Baskısı var mı gerçekten bilmiyorum. Eğer varsa ama kesinlikle okumanızı tavsiye ederim diyerek bu videoyu bitireyim. Bu videoda 1, 2, 3, 4, 5, 3, 6, 7 tane kitaptan bahsetmişim. Şu şekilde gösteriyorum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.